Ben baba değilim abi. Ben baba değilim. Ben adam değilim. Kurtaramadım, ben adam değilim. Yemin ederim adam değilim. yirmi dört tane adam gibi adam baba topladı. Ben toplayamadım abi. O küçük çocuk aylarca acı çekiyor ve ilacı var. Allah büyük. Onlara da verir aynı acıyı. Allah büyük. Allah büyük. sekiz aydır koşturuyorum. yüzde on beş yaptım. O da sizin sayenizde. Ama sesim duyulmuyor. Ben sesimi duyuramıyorum abi. Ben beceremiyorum. Kapı kapı gezdim. İnsanlara yalvardım. Dilenci oldum. Küfür edenler oldu. Aşağılayanlar oldu. Abi başaramadım. Evde kermes yaptım. Başaramadım. İlaç var ama ulaşamıyorum. Yiğit şimdi orada on tane makineye bağlı. Delik deşik. Şimdi de kan çekti. Delik deşik. Damla damla da kan akmıyor artık. Bastıra bastır. Çünkü kan kalmadı. Her gün kan alıyorlar. Her gün kan alıyorlar. Yiğit öldükten sonra artık millet bana yardım eder. Yiğit'i cenazesine. Artık gömmeye artık herkes yardım eder. sekiz aydır sesimi duyuramıyorum. sekiz aydır. Kimse görmüyor bizi. Yarın çocuk ölünce, yarın çocuk ölünce diyecekler, ya sen niye bana yetişmedin ya? Herkese yetiştim, kimse kapısını çalmadı. Şu an Yiğit yetiştiremem diye korkuyorum.